Ay, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube kanalımızı çekecek. Yine kanalımızdayız ve arkadaşlar bugünkü videomuzda ismi Kuşla Eğlenelim. Kuşla eğlenme vakitleri. Şimdi başlayalım.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kanalımın ismi Ece Aybüke'nin Maceralı Melek Şeridi.
Şimdi arkadaşlar kuşumuz içeri geldi maalesef. Bunu düzeltmek için kuşumuzun bir köprüsü var, görüyorsunuz. Ve eskiden kafesin içerisindeydi ve kırıldı. Şimdi kuşumuzun şeyini geri takalım. Gel bakalım. Gel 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 gel. Arkadaşlar kuşumuzun cinsiyeti kız ve adı da Sarışım, çünkü sarı olduğu için. Neden geldin ya? Ya her zaman gelirdim. Avucumu alacağım mecburen. Şimdi arkadaşlar şu minnoşluğa bakın. Böyle bir böcük bastırı olabilir mi?
Şöyle kafasını da şöyle bir seveyim.
Böcük bastırıya bakın, böcük bastırı.
<laughs> Acıdı.
Ece şimdi e, ar ay arkadaşlar şimdi hmm, şey kuşumuzu şuraya koyalım. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şimdi arkadaşlar tabletime bir şey yaptım. Bu kuş resmi değil mi arkadaşlar? Kuş buna dayanabilir. Bakalım. Şunu şuraya koyalım. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle.
Şöyle gözüküyor.
Bu resmi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi Ece ne yaptın ya?
Şöyle tutarız.
Bırak. Tutmana gerek yok. Bak bırak. Şu oluyor oluyor. Bak şimdi arkadaşlar kuşunu alacağız. Isırma. Gel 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 gel. Korkuyor. Tamam yapmıyorum korkuyorsa. Arkadaşlar ya şeyine bakın, yamuk duruyor. Arkadaşlar bir anda zayıfladı değil mi? Kafası şimdi dimdikleşti. Arkadaşlar şimdi hmm, kuşumuzla eğlendik. Ve şimdi köprüsü var bunun, geçsin azıcık. Arkadaşlar videomuz bu kadar yeter. Başka bir zaman görüşürüz. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Benimkine de.